Evet arkadaşlar, yine ben karşınızdayım. Elimde bu sefer bir tane 25 kuruş var. Göstereyim. Evet, 25 kuruş. Şimdi ben bu 25 kuruşu arkama koyacağım. Sırtıma. Ve ağzına çıkartacağım. Hadi Allah bana yardım etsin. Evet, şimdi elim boş. Elim boş, emin olabilirsiniz. Ağzımı göstereceğim. Tamam, ağzım da boş. Artık eminiz. Kamerayı durdurmuyorum. Durdurunca zaten başlatılmıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sefer ağzımdan nasıl çıkardığımı göstereceğim. Ağzım boşta. Evet, para önünüzde. Bakın. Evet. Şimdi arkadaşım Akif ile beraber bu sihirbazlığın numarasını öğreteceğiz. Evet Akif, söz sizde. Evet. Ama arkadaşım.
Bunu buraya alıp aslında buramıza koyuyoruz elimize.
Bakın buramıza parayı buraya koyuyoruz.
Buramıza.
Tabi arkada biraz uğraşmış gibi yapıyoruz.
Sonra buraya dönüyoruz. Ellerimizi tabi böyle yapıyoruz. Ellerimizi ağzımızı boş diyoruz.
Ağzımızı gösteriyoruz tabi inansınlar diye.
Sonra evet. Sonra da şöyle yapıyor. Aslında burada.
Ve para uçuyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Akif ile Taha'nın sihirbazlık maceraları devam edecek. Bir dahaki.